Sevgili arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Kişiler hukuku konusuyla yeniden baş başayız. Evet, biraz uzun bir e, konu arkadaşlar ama biz seviyoruz. Sevmemizin ana nedeni ne? Çünkü sınavda çok fazla soruların geldiği yerlerden bir tanesi. Kişisel hal sicilleri ile devam ediyoruz ve karşımıza ilk önce doğum kütüğü kavramı çıkacak. Doğum kütüğü nedir? Kişinin adı, soyadı, doğum yeri, doğum tarihi, soy bağı kayıtları, yani anne babasının isminin olduğu kayıt ve yerleşim yerini içeren kütüğe, bu kayıtların bulunduğu kütüğe doğum kütüğü denir. Ülkemizde doğumlara ilişkin bildirimler tam bir aylık süre içerisinde, yani otuz günlük süre içerisinde yapılır arkadaşlar. Ve burayla ilgili çıkmış bir sınav sorusunu görüyoruz arkadaşlar. iki bin on yılında gelen soruya bakalım. Biraz kendimi şöyle aşağıya alayım. Evet, bir gerçek kişinin doğumu ve soy bağıyla ilgili kayıtları içeren kütüğe ne ad verilir? A. Doğum kütüğü, B. Evlenme kütüğü, C. Boşanma kütüğü, D. Ölüm kütüğü, E. Yer değiştirme kütüğü. Zaten doğum ve soy bağını duyduğum anda aklıma neresi gelecek arkadaşlar? Doğum kütüğü gelecek. Dikkat ediyorum. Burada karıştıracağım tek bir kavram var. Ondan da biraz sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Evet. Ölüm kütüğünden söz edecek olur isek, görevliler tarafından tutulan ölüm tutanaklarının aile kütüğüne işlendiği yerdir. Burayla ilgili arkadaşlar şurayı da, şunu da bilmem gerekiyor. Ölümlere ilişkin bildirimler on gün içerisinde ilgili resmi makamlara yapılması gerekir. Evlenme kütüğü, evlenme sözleşmelerinin tescil edildiği kütüktür. Bakın şimdi evlenme akdi gerçekleştiğinde hemen böyle eşinizin soy isminin yer aldığı yeni kimliğinizi hemen alamazsınız, değil mi? Şimdi nüfustan bazı işlemlerin gerçekleşmesi gerekiyor. İşte ilk önce o belediyeden evraklar arkadaşlar bu kütüğe geliyor ve işleniyor. Sonra nüfustan gidip yeni kimliklerinizi alabiliyorsunuz. Aile kütüğüne dikkat edeceğim arkadaşlar. Şimdi aile kütüğü nüfus olaylarına ilişkin kayıt ve belgelerin tutulduğu kütüktür. Aynı soydan gelen kişilerin isimlerinin yazıldığı kütüktür. Bak şimdi soy bağıyla ilgili olan kavram derse doğum kütüğü, aynı soydan gelenlerin kayıtlarının tutulduğu kütükler ise aile kütüğü. E-Devlet üzerinden soy ağacı kavramında Arkadaşlar bir hatırlayın, herkes bir başvuru yapmıştı değil mi? Acaba benim işte akrabalarım nereye kadar gidiyor? İşte hangi memleketlerde yaşayanlar var? Ya da işte e, babamın dedesinin ismi nedir? Bakın bu tarz bilgilere biz E-Devlet üzerinden soy ağacı kavramıyla e, ulaştık. İşte orası aile kütüğünün olduğu yerdir arkadaşlar. Evet, boşanma kütüğü mahkemelerce verilmiş boşanma ilanlarının tescil edildiği kütüktür arkadaşlar. Geliyoruz yerleşim yeri değişikliklerini içeren bir kütük var. Yer değiştirme kütüğü. Kişi yerleşim yerini değiştirdiği anda arkadaşlar ne oluyor? Yeni bir yerleşim yeri seçiyor değil mi? İşte bu yerleşim yeri değişikliklerinin işlendiği de kütük yer değiştirme kütüğü olarak karşımıza çıkar. Yabancılar kütüğü diyeceğiz. Yabancılar kütüğü. En az altı ay olmak üzere Türkiye'de belirli bir amaç doğrultusunda ikamet eden yabancılar bu kütüğe kaydedilir arkadaşlar. Ee, kişisel hal sicillerimiz bu şekilde. Geliyorum. Kişiler hukukunun diğer bir inceleme alanı olan ikametgah yerleşim yeri. Arkadaşlar yerleşim yeri nedir? Bir kimsenin sürekli kalma niyetiyle oturduğu yer o kişinin yerleşim yeridir değil mi? Dikkat edeceğiz. Ee, yerleşim yeriyle ilgili e, arkadaşlar bundan önce daha e, önce soru gelmedi. E, ve gelmesi muhtemeldir. Çünkü kişiler hukukunu seviyor Ö S Y M arkadaşlar. E, ikametgahın tabii olduğu ilkelere değineceğiz. İkametgahın tekliği ilkesi. Şimdi arkadaşlar sınav başvurusu yaptığınız zaman kaç tane adres çıkar Mernis'ten? Sadece bir tane değil mi? İşte o bir tane adresin olması aslında ikametgahın tekliği ilkesinin sonucu. Yerleşim yerinin tekliği herkesin ancak bir tek yerleşim yerine sahip olmasıdır arkadaşlar. Bir de ikametgahın zorunluluğu ilkesi var. O ne demek? Hmm. Arkadaşlar mutlaka kişinin bir yerleşim yerinin olması gerekliliği, yani aslında herkes mutlaka bir yerleşim yerine sahip olmak zorundadır diyoruz. Evet, ikametgahsızlık yani belirtmemek, bildirmemek arkadaşlar e, idari para cezası vardır. Ve geliyorum ikametgah türlerine bakacağım. Şimdi arkadaşlar çeşitli ikametgah türleri karşımıza çıkıyor. Bir kimsenin yerleşmek niyetiyle oturduğu yer kişinin ikametgahıdır dedik değil mi? Bu kişinin iradi ikametgahıdır. Yani kişinin kendi isteğiyle, kendi iradesiyle seçtiği ve yerleşmek niyetiyle oturduğu yer olarak karşıma çıkıyor. Ancak böyle bir yerleşim yerinde bulunmayan iradi ikametgahı olmayan kişilerin oturdukları mesken, mahal onların itibari ikametgahıdır. Bu da herkesin mutlaka bir ikametgahının bulunması gerekliliği ilkesinden dolayı karşımıza çıkar arkadaşlar. Bakın burada da hemen işaretliyorum. Herkesin mutlaka bir yerleşim yerine sahip olması gerektiğinden dolayı itibari ikametgah karşımıza çıkar. Aslında öğrenci yurtlarını ya da e, arkadaşlar misafirhaneleri kabul edebiliriz itibari ikametgah olarak. Evet, gelelim aslında çok fazla önemsediğim yer olan kanuni ikametgahı arkadaşlar. Şimdi kanuni ikametgahtan söz edecek olur isek. Şimdi kanun bazı kişiler için kendisi bir yerleşim yeri tayin eder. Örneğin beni şu an dinleyenler arasında evli ve çocuklu olan arkadaşlarımız var ise, bakın ergin olmayan bir çocuğun, yani velayet altında bulunan bir çocuğun yerleşim yeri neresidir? Onun yerleşim yeri anasının ve babasının yerleşim yeridir arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Velayet altındaki çocuğun yerleşim yeri ana babasının ortak yerleşim yeridir. Evet, şimdi şuraya da dikkat edeceğim. Eğer boşanma söz konusuysa, evet, velayet hangi tarafa bırakılmış ise çocuğun yerleşim yeri de orasıdır diyeceğiz. Çocuk evlilik birliği içerisinde eğer dünyaya gelmemiş ise o zaman çocuğun yerleşim yeri anasının yerleşim yeri olacak arkadaşlar. Peki kişi velayet değil de vesayet altında ise o zaman da ne diyoruz arkadaşlar? Vesayet altında olan kişinin yerleşim yeri vesayet makamının, yani sulh hukuk mahkemesinin olduğu yerdir diyeceğiz arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim. Hep şu geliyor aklımıza. Hocam vesayet altında bulunan bir kısıtlı, yani örneğin ceza infaz kurumunda bulunan bir hükümlünün yerleşim yeri cezaevi değil midir diyor. Ceza infaz kurumu değil midir? Değildir arkadaşlar. Ee, kısıtlanma kararının gerçekleştiği yer, yani mahkemenin olduğu yer vesayet altındaki kişinin e, yerleşim yeri olarak düzenlenmiştir. Evet, son olarak bağımsız yerleşim yerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar eskiden şöyle bir kavram varmış. Evlilik işlemiyle birlikte e, eşler ortak olan yerleşim yerini tercih edebilirler e, şeklindeymiş. Ancak e, özellikle kadın açısından kadının yerleşim yeri kocasının yerleşim yeridir şeklinde bir ifade vardı. E, Yapılan bir değişiklikle artık eşler evlilik birliği devam ederken de bağımsız yerleşim yeri seçebilirler ki bunlar arkadaşlar en fazla atamalarla ilgili olan konularda çok fazla gündeme geldi. Düşünsenize eşinizin tayini çıkmış İstanbul'a, siz neredesiniz? Gaziantep'tesiniz. Şimdi e, bu kişi İstanbul'a gittiğinde arkadaşlar parkta mı kalacak? Hayır. Mutlaka kendisine bir e, yerleşim yeri seçecek. E, işte orası da e, evlilik birliği devam ederken seçtiği bağımsız yerleşim yeri olarak karşımıza çıkacak. Evet, kişiler hukukunun diğer bir inceleme alanı olan ikametgah ve kişisel hal sicilleri üzerinde durduk arkadaşlar ve artık tüzel kişilik diyeceğiz. Kişiler hukukuna da elveda diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra aile hukuku, miras hukuku ve eşya hukuku diyerek medeni hukuku tamamen bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Sevgiyle kalın arkadaşlar.